Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Türk Mutfağı Haftası kutlamaları için Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi İpekhan Meydanı'nda büyük bir organizasyon düzenlendi. Kooperatiflerde el emeği ürünler yapan kadınlar hem ürünleri sergiledi hem de doyasıya eğlendi. Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Bursa Valiliği koordinasyonunda düzenlenen Bursa Kadın Kooperatifleri ile Bursa Mutfağı programında kentin farklı ilçelerinde faaliyet gösteren kadın kooperatifleri ve kadın dernekleri tek tek stand açtı. Coğrafi işaretli ürünler ve yöresel lezzetleri tanıttı. Bursa kebabından cantığa, Bursa şeftalisinden kestanesine kadar birçok yiyecek de standlarda görücüye sunuldu. Lezzetli ve eğlenceli programa kadın kooperatiflerinin yanı sıra Bursa protokolüyle kadın dernekleri, gastronomi derneklerinin temsilcileri, öğrenciler ve vatandaşlar da katıldı.